Kankilerim selamun aleyküm. GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Ben şu İngiliz'den yargı dağıtmak üzere mekana giriş yaptık. Aşkım hoş geldin.
Aşkım hoş buldum. Oha diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ne oldu ya?
O kadar çok atlayan var ki.
Adam var ya ölüme indi ölüme gülüm. Abartıyorsun sanki bir tık ya. Ha?
Önün çok dolu.
Bu gitti. Ömer Yusuf kardeş kendine iyi bak. Aşkım bayağı kalabalıklar harbiden.
Hayatım şurası çok dolu.
Oo, şuna bak şuna. Dostum lan tam vuruyordum ha. Neyse.
Biri daha var orada.
Kilini çaldı bu arada aşkım. Ben de onu çaldım.
Sorun yok. Yapacak bir şey yok.
Cristiano Ronaldo'yu vurduk lan, CR7.
Ronaldo'ya yapılan bize yapılmıştır. Bunu yapmayacaktın Bruno Fernandes.
Çok yakından geldi ses.
3 deyince gel. Senin kaskında niye desen yok?
Bilmiyorum.
Baba arkasına bakmadan loot yapıyor paşamız. Kaybol aslanım.
Ben de arkama bile bakmadan onu vururum o zaman.
Çok hızlı, çok hızlı ilerliyoruz o zaman. Dostum.
Adamı gördüm. Şurada köşede bir yerde.
Zaten tek o kaldı. Onu da pompalayayım mı?
Bekle. Onda da aynı şey olabilir.
Başkan sen artık bir ölüsün. Ya Allah lobi ulan.
İşte bu be. İşte bu. Takım oyunu bu. Toplandık şu an.
Hemen kitimi basıyorum kankam. Like'ını attın mı adamsın.
Tamam benim lootum tamam.
Aha indi tepeye bir tane kardeş indi.
Gördüm.
Tepeye mi indi o yoksa dışarı mı düştü lan?
Dışarı düşmüş. Şurada.
Vay aslanım benim. Ulan nick koymaya üşenmiş bu da baksana. LKN Hugum. Random atmış adam kendisine ya.
<laughs> Sana saldığımı gördün mü? 3 mermiden sonra. İnşallah görmüşsün.
Gördüm aşkım da oyun kasıyor ya tepemize birisi inecek ya da bir takım bize gelecek.
Bakıyorum tepeye.
Aha. Kim lan bu deve? Vay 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 vay, şurada birisi var. Hadi keklik, ürkütmeyelim kekliği. Bak bir iki tane ateş ediyorum baksın diye. 3 saniye içerisinde bakacak. 1, 2, 3.
3.
Tamam. Allah rahmet eylesin.
Sen harika bir detaysın ha.
Teşekkürlerimi arz ediyorum hanımefendi. Artık buradan aslında ortadaki sandığı açalım, ondan sonra gidelim.
Loot'un çok mükemmel.
Benim değil, şuradan bir AMR çıksa ya da AVM. Verdin oğlum AVM'yi, müthişsin. Muhteşemsin.
Uy, ne güzel loot verdi lan yavru.
Topla aşkım direkt ya, kimseye bırakma. Hadi burayla vedalaşmanın vakti geldi. Geldik Tokilere ve Sukula.
Buralar kesin dolu.
Bakalım buralarda bizi bekleyen çılgın boşlar var mı? Aha.
Hayatım var.
Oh oh, iyi iyi. İyi bak ne yapıyor orada?
Açıkta bunlar. Açıkta şu evlerin oradalar.
Aşkım niye ateş ettin ki?
Ben etmedim ki ateş.
Allah bizim bir adam var. Hayır. Aşkım gir içeri gir.
Yapma.
Atlayacak şimdi, sen burada kal, odada kal. Ben kit basacağım. Paşam inşallah elinde DBS yoktur. Sadece AKM bomba mı attı o yok. Ha burada. Gülüm ya Allah bismillah gel.
Çok az canı.
Gir aşkım içeri gir, içeri gir gel. Benim hatam. Normalde senin bayılmanın da müsaade etmezdim de korktum kankiler. Şimdi bu tarz oyuncuların sağ solu belli olmuyor.
Yavrum şu evlerin evi var ya, ev şurada karşıda.
Tamam.
Orada bir takım var.
Biri oynadı aşkım. Biri şu anda binamıza girmek üzere.
Bana bir şu kiti bastırsa.
Uzaklaştı. Aa bu kim lan? Vay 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 paşama bak, dinozora binmiş. Seni ben böyle vurur muyum lan öyle ha?
Oh be lan, gitti lan aşkım lan. Buggy geldi.
Var ya nasıl kaçırdık? Nereye?
Aha da buraya.
Evet.
Ömer Ayusuf ne yaptı Ömer kardeş ya? Hadi aşkım gidelim, o büyük ihtimal arkadaşını kurtarmaya gidecek ya.
Bu var ya bu gitmiştir yavrum ya.
Neyse. Bak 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 karşıda aşkım nereye gitti? Dur bakayım be hele.
Hani nerede?
Aha dinozor orada işte, görmüyor musun?
Kaldırma kulesine mi gitti bu?
Ben öyle tahmin ediyorum ama. Aha.
Yo evet kaldırma yeri dolu.
Nereden biliyorsun?
Ses geldi, duymadın mı ateş sesi?
Oradan mı geldi, şu ileriden mi geldi ya?
Buradan geldi gibi duydum ben.
Bir selam verelim kardeşlerimize. Misafir kabul ediyoruz mu lan?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Dışarıda. Araba bindi. Paşam hiç kusura bakma. Öyle yağma yok.
Sanki tek değildi ama.
Bizim aradığımız... Aha. Ya aşkım bazen beni korkutuyorsun ya.
Aha.
Aha buggy kafa atmış. Adam var, adam aşkım.
Öldürdün.
Aldım. Ulan tam arkadaşını alo diyecekti bak. Üzüldüm.
Bakacak mı lootuna?
Yo gerek var mı? Bir 556 alayım azıcık. Bir dakika aşkım. Oy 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 iyiymiş ya loot'u da. Bas aşkım bas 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 gidelim direkt. Kankiler daha daha nasılsınız bakayım? Hayat nasıl?
Bizim hayatımız stresli maalesef.
Keyifler nasıl? Aa bir dakika aşkım durur musun? Bug'dan adam gördüm.
Nasıl? Adam ben de gördüm.
Ulan Toki'de adam var.
Ben de gördüm.
Lan bakar mı lan pencereden acaba bize?
Ya bu donmuş kalmış mı?
Bence de donmuş kalmış arkadaşlar.
Direkt kafa atıyorum.
Lan burada da dinozor durmuş.
Yavrum bu araç ne oldu lan böyle? Canıma bak.
Valla şoförü sormak gerekir.
Ben bir daha binmem ona. Canıma bak. Bekle vurmadan ben de bakacağım.
Selamun aleyküm başkan.
Ya garip gibi duruyormuş öyle.
Ah be başkan. Loot'un da yemiş be başkan.
Adam bir dakika su içmeye gitti, vurdun ha. Oh. Uçan dinozor. İki tane uçan dinozor bana doğru geliyor. Koş koş koş.
O bana doğru geliyor. Sana doğru gelmiyor ki. Ne yapıyor lan bunlar?
Öldür onları, öldür. İki tane geliyor valla.
İndi. Body yedi ya. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl body yer ya? Aşkım bunlar var ya birazcık başımıza bela olabilir, haberin olsun.
Yedi yedi.
Baba bu hareketlere bak başkanın ya. Nerede o?
Oha.
Aşkım sen soldakine bak, inmesin arkamıza.
Bir bakabilsem.
Ah be. Biz öldük. Araba nerede?
Durdu durdu durdu, burada durdu.
Gördüm. Şuraya bir yatacağım, bekle. Aşkım sakın.
Ağacın arkasında.
Lan beni görüyormuş. Nasıl görüyor buradan? Aşkım bekle, cam basacağım. Oğlum sen var ya bir tanesin. Bak var ya sen hayatımın anlamısın.
Ya çocuklar ya. Yine doğru ya.
Öndeki evlerin orada.
Aa artiste bak. Gel bakayım sen şimdi ya buraya. Ha, ne oldu sana?
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Bunların uçan dinozorlarını almamız lazım. Ben bununla gezeceğim.
Ya terbiyesize bak aşkım ya.
Terbiyesizler. Biz sabahtır dinozor görememişiz. Sanki babalarının tarlasında geziyorlar. Almışlar iki tane.
<laughs> Aşkım kendine iyi bakıyorsun.
Dur o benim, o benim. Ya diğerine gider misin?
Araba bak. Senin işin arabayı kullanmak.
Ya ben hiçbir şey demiyorum sana ya.
Tamam seni taşıyayım mı? Taşıyayım mı?
İstemiyorum, git başımdan.
Ya gel tamam.
Lan diğerinin de uçanı vardı diyorum sana.
Gel.
Onu niye almadın?
Tamam gel, onu sana almayı dedim işte. Sana bir şey diyeceğim. Sen bu dinozora mı gidiyorsun şu anda?
Evet.
Tamam gel.
Diğer uçanı bulamadım. Aa, diğeri nerede?
Diğeri çatıda aşkım.
Nasıl? Beni oraya bırak.
Nasıl?
Tutup.
Yapmazsam ne olacak? Yine elime düşeceğim mi?
Yavrum hadi ama. Ben seni kurtardım.
Rica et. Rica et.
Aşkım rica ediyorum. Alan geliyor hadi.
Tamam ben ne kızdı, ne kadar agresif oldun sen ya. İn.
Aşkım ama geçen de bunu kullanamadım ya. Bırak beni.
İn.
Heh.
Bu arada onu oraya ben bıraktım. Ha. Bu aşağıdaydı. Onun canı az diye.
Desem. Nasıl?
<laughs>
Evet. Sanki öyle bir şey gördüm ha ben. Sen var ya yavrum hain.
Hain miyim arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Tabii canım.
Gülüm burada var ya, mevzu fena karışık. Soldan ben bir UMP sesi aldım.
Adam gördüm. Adam gördüm. Şu eve çıkıyor.
Bana ateş ediyorlar.
Şurası da dolu. Şurası da dolu.
Sen benimle gelir misin?
Ha orası dolu bak, o evler dolu, biri çıkıyor.
Şu önündeki evler değil mi?
Evet, sarıya çıkıyordu bir tane biri.
Tamam, oraya operasyon düzenliyoruz aşkım. 3, 2, 1. Zınk indim ben, adam burada. Şimdi var ya pompalı çıkar bundan ha.
Ben aşağı düştüm.
Vay başkan ne haber ya? Bizim arkamızdan bayağı kişi gelecek biliyorsun değil mi? Bence yerimiz güzel.
Duralım mı diyorsun?
Tabii tabii tabii.
Ben o zaman Şahin gibi gözlerimi açıyorum. Yok kartal gibi, ne Şahin'i? Kartal gibi gözlerimi açıyorum. Gelen giden var mı ona bakıyorum. Nasıl fikir?
Çok güzel fikir. Bakalım yapabilecek misin?
Araba geliyor. Bize doğru mu? Şu yönden.
Ateş et, ateş et de gelsin dümenden.
Uaz. Yok ben dinozorun tepesindeyim. Nasıl ateş edebilirim?
Gelmedi.
Şurada. Gelmek üzere. Ve geldi.
Geldi geldi. Aa gelmedi, kaçıyor. Ne yapıyor oğlum bu?
Gidiyor şuradan. Durdu.
Ya başkan ne yapayım?
Tepede durdu.
İn aşağı. Cristiano Ronaldo. Ben seni vurmadım ya.
Tek değil.
No, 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 no.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Gitmiyor ki ona mermi. Bug var orada. Fazla mermi harcamaya gerek yok.
Senin dinozor nerede ya?
Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum.
Aha aşağı uçmuş. Gel burada burada.
Nasıl lan buradan oraya nasıl gitti o ya?
Atmışsın baksana garibimi, orada duruyor.
Oğlum sen oradan buraya nasıl gittin lan?
<laughs> Yuvarlanmış o.
Neydi uçalım ya, millete operasyon düzenleyelim.
Adam mı o?
Aşkım gel gel yanında uçalım. Aa solda da biri koşuyor. Oo kaç kişi var orada? Aşkım gel önce şuraya bir operasyon düzenleyelim gel.
Bir dakika, ben niye düştüm?
Benzine bitti de ondan.
Şaka mısın?
Şaka değilim.
Ben öldüm ki.
Oğlum bu ne yapıyor lan? Bunu acaba taşıyabilir miyim? Aa! Havada olduğu için.
Adam var. Şu ağacın arkasında. Aha.
Aşkım şu an var ya.
Beynime yedim. Çok kötüyüm.
Aşkım nasıl düşüyorsun o açıkta?
Açıkta kaldığım için olabilir mi? Şu ağacın arkasında vurman lazım onu.
Ben şimdi ne yapacağım bilmiyorum. O ben öldüm ki. Gülüm bunlar çok kalabalık.
Tam canını bas.
4 kişi geliyorlar.
Geleni indirirsin. Açıktan geliyorlar. Sen canını bas. Geleni indireceksin.
Bunu aldım.
Aynen. Bitirmeye oynama.
Keskin nişanları var. Nasıl olacak? Sana ben gelebilir miyim?
Dur ben sana sürünüyorum.
Birini daha baydım. Hayır. Biri oynamış bile.
Bak, sakin. Sakin.
Canı bir.
Sakin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah lobi ulan tırşıklar sizi. Kurban olayım ölme lan. Ölme aşkım ölme.
Can basmadan gelmen lazım.
Allah rahmet eylesin. Gelsem ama tepeme ne vuracaktı? Nasıl olacaktı?
Tamam, sorun yok. Bana benzini bitik dinozoru vermişsin.
Win gitse.
Yol tarlaya düştüm, orada kaldım ya. Şaka gibiydin ya. Yavrum valla.
Bak ezan okunuyor ezan.
Bak düştüğüm yeri görüyor musun?
Az Allah şefaat senden ya Resulullah.
Dinozoruma bak, dinozoruma bak. Hep senin yüzünden bunlar.
Gördüm aşkım. Aynen kesin benim yüzümdendir. Ya benim ne günahım var Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak, sen de inşallah o dinozora binemezsin, tepede kalmış.
Zınk. Vallahi bindim. <laughs> Şimdi.
Bir de bana diyor ki niye açıkta duruyorsun? Nerede durabilirim orada?
Ama açıkta duruyorsun be, ağacın arkasına falan geç. Bak buradasın ya aşkım.
Ağaç mı var? Tamam, geçemedim.
Kaya var. <laughs>
Kayaya koşarken vuruldum zaten, ne diyorsun?
Kim ulan o bana ateş eden terbiyesiz?
Oha.
Bastım depara. Dostum.
Aha, kayanın orada.
Dostum dur geçme. Bakın. Aha, iki takımın ortasında kaldım. Çok güzel.
Dinozor nerede? Ya da arabaya atlayıp gideceksin. Adam geldi.
Bu var ya çok tehlikeli bir oyuncu. Yatacak şimdi, ben onu göremeyeceğim, öleceğim. İyi seyret. Dostum dur. Vuramazsın ki. Vuramazsın ki. Kancam olsaydı var ya şimdi. Aha. Aşkım bu önümdeki yatıyor adım gibi eminim. Aha.
Orada orada.
Vay Kamil vay.
Çok iyisin.
Vay Kamil vay. Yallık. Birebir aslan.
Son bir.
Aslan. Şimdi ne yapacaksın oğlum? Ha?
Arabadan görünürsün. Arabayı patlatıyor.
Aa. Peki. Zınk. Body yedi. Baktı öldü. Bak baktığı lan ölüsün kardeşim benim. Zınk.
Oy.
Gelsin benim kankilerime 777 win. Zafer dansı.
Çok iyi.
Ayşe olmadan zafer dansı da yapmak istemezdim ama kankiler yapacak bir şey yok.
Çok iyiydi. Tabii tabii. Eminim istemezdin. Beni benzini bitmiş dinozorla orada ortada bıraktın. Eminim istemezdin hayat.
Ben mi bıraktım kankiler, yorumlara yazın. <laughs> Evet arkadaşlar ben de 23, Ayşe yengenizde de 3, toplamda 26 kille güzel bir win'i hanemize yazdırdık efendim.
O zaman videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın kankiler.
Aydın görüşmek üzere.